Ben Türk'üm demesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ben Türk'üm demesi lazım. Ben Türk'üm. Bu cümleyi Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından duyana kadar onu sıkıştıracağım. Ona dedirteceğim. Bak ya ben Türk'üm diyecek ya da seçimlerde silinip gidecek. Milliyetçilerden tek bir oy alamayacak. Atatürkçülerden tek bir oy alamayacak. Atatürk düşmanlarından, Türk düşmanlarından oy alacak. O oy da onu seçtirmeyecek. Eğer seçimlerde benim karşımda bir şansı olsun istiyorsa Recep Tayyip Erdoğan'ın, çıkacak ben Türk'üm diyecek kardeşim. Ona dedirteceğim bu lafı. Yoksa seçilme şansı sıfır. Üstüne gittikçe yürüyeceğim. Bu lafı söyletene kadar gideceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanısın sen kardeşim ya. Nasıl ben Türk'üm diyemezsin? Diline nasıl gelmiyor, söyleyemiyor adam ya. Ben Türk'üm diyemiyor ya. Atatürk diyemiyor. Türk bayrağı diyemiyor. Bayrağımız bilmem neyimiz, tek bayrak tek millet. Adını söyle. Tek bayrak, Türk bayrağı. Tek devlet, Türkiye Cumhuriyeti. Söyle be kardeşim bunu. Bunları söyleyemeyen adamı ben bu memlekette bir daha Cumhurbaşkanı seçtirmem. Bunu söyleyecek, bunu mecbur edeceğim ona. Çıkacak ekranlara, insanların karşısına ben Türk'üm diyecek, ben ettim siz etmeyin diyecek, ben yeni anladım Türk olduğumu diyecek. Buna benzer laflar edecek. Yani bu çok önemli bir konu. Şimdi oradan tekrar <laughs> dönelim şeye, aşıya. Peki
Kandırıldı diyorsunuz. Çin'de
şimdi hadi birinci, ikinci fazda kandık.
fazla kandırıldı.
Geldik üçüncü faza. Üçüncü fazı kim yapıyor? Endonezya, Brezilya, Türkiye. Türkiye de sonradan çıktı. Üç ülke yapıyor. <clears throat> Endonezya yaptı, etti, döktü, açtı, saçtı, eline yüzüne bulaştırdı. Biz işte yokuz abi dediler.
%71 diye bir oran çıktı mı oradan?
Hayır, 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 hayır çıkmadı. Endonezya'dan hiçbir şey çıkmadı.
Endonezya %70, bir haberde gördüm de %70, Brezilya'da %50, Türkiye'de 91 diye bir bizim tarafta bizim.
<laughs> Endonezya'dan hiçbir şey çıkmadı. Brezilya bunların hepsinden daha önden giden bir memlekette ve 20 bine yakın insanda yaptı bu işi. Brezilya'nın yaptığı ciddi bir çalışmaydı. Örneklem büyüklüğü olarak. Aralık ayının başında açıklayacaklar. Dediler ki Brezilya 3. faz sonuçlarını açıklıyor. Şimdi hepimiz heyecanla bekliyoruz. Açıklamak ertelendi. Ya niye erteliyorsun? Bir çalışma yaptıysan, açıklayacağım dediysen. Yani nasıl ertelenir bu? Ertelendi. Peki.
Efendim Aralık ayının işte 20 bilmem kaçında açıklanacak. Ay bekliyoruz biz, Brezilya açıklayacak. Açıklama ertelendi. Hayda, bütün dünya bu defa kocaman bir soru işareti. Bu ertelemeler falan olurken bizimkiler, Sağlık Bakanlığı, ben onlara o dönemde Sinovac'ın pazarlama genel müdürü demiştim Sayın Bakan'a. Hakikaten Sinovac'ın pazarlama genel müdürü gibi arkadaş çıktılar. 3. faz adı altında 1000-1500 kişiye bir çalışma başlattılar. Çalışma bitmeden sonuçları alelacele açıkladılar. %90 üzerinde koruyuculuk var dediler.
Brezilya %20 bin kişi de yaptı.
Daha Brezilya yok ortada.
Biz 1000 kişiyle yaptık diyorsunuz.
Daha yok. Biz 1000-1500 kişiyle yaptık.
Yani.
Peki hocam, BioNTech kaç kişiyle yaptı? 35 bin kişiyle yaptı. AstraZeneca kaç kişiyle yaptı? 40 bin kişiyle yaptı. Moderna kaç kişiyle yaptı? 50 bin kişiyle. Bunların rakamları 35 bin, 40 bin, 50 bin, bu rakamlarda yapıldı bunlar. Sen 1500 kişiyle yaptın. Şimdi örneklem diye bir şey var. Şimdi ben diyorum ki İstanbul'daki insanların diyorum 3'te 2'si sigara içiyor. Niye? Sokağa çıktım, 3 adam geçiyordu. İkisinin elinde sigara vardı. İstanbul'daki insanların 3'te 2'si sigara içiyor. Ya örneklem senin o temsil edeceğin, hakkında karar vereceğin nüfusla orantılı bir büyüklükte yapılır. Sen 1000 kişiye, 1500 kişiye yapıp da aşının koruyuculuğu %90'dır bilmem ne diyemezsin. Bu bir. İkincisi, bu açıklamanın Sinovac firması tarafından yapılması lazım. Bir devlet, kıytırık bir özel sektör şirketinin, başka bir memleketin şirketinin bilimsel sonucu olduğu söylenen açıklamayı yapar mı? Bir bakan yapar mı? Şimdi benim bir efendime söyleyeyim ayakkabı fabrikam var. Çıkıp da Sanayi Bakanı Serdar Savaş'ın ayakkabı fabrikasından üretilmiş olan postallar askerlerimizin ayağını %90 koruyacaktır der mi bunu ya? Adamı tefe koyarlar. Adamın kuyruğuna zincir şey takarlar, zil takarlar.